Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Yeni kariyer oluşturacağım. Onlardan bu oyun Google'dan yükleniyor. Bu şarkıyı ister yükleyebilir. Arkadaşlar bu benim bana ne? Player'ın ismi isim ha doğru. Takipçiler Arkadaşlar şu anda hepiniz bir istediğiniz şey yapın. Ben şu anda santrafor yapacağım. İsteyenlinkinin en çok like alırsa onunkini yapacağım takipçileri. Avrupa kıtamız Avrupa, İsrail, bok. Arkadaşlar Türkiye'de olacaksınız. Şimdi ilerleyin. Başlangıç reytinginiz, sizin reytinginiz 68. Başlangıç reytinginiz 68. Takımınız Trabzonspor'da oynayacaksınız. Gol sayınız. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi abone olun ve like atmayı unutmayın. Ve bir de bu oyunu oynamak istiyorsanız tabii ki de Google'a gireceksiniz. Futbol çarkı yazacaksınız. Oradan belirleyecek ve oyunu size gösterecek. Profilini zaten en başta gördünüz. Ve oradan siz şey yapacaksınız. Ona yükleyen isteyen yükleyecek ve isminizi yazın ya da başka bir şey, ona göre böyle yapacaksınız. Çevirdik. Asist 3. Şampiyon kimmiş? Galatasaray alıyor. Ligde Trabzonspor olarak dördüncüyüz. Uluslararası kupa, <laughs> Uluslararası Kupası Trabzonspor'un. Bakın. Bakın getirdiniz kupanızı. Avrupa Kupası kaç tane var? 17. Oo! Gruplar mı bu? Belki gruplar olabilir. Gruplarda dördüncüsünüz.
Şimdi çeyrek final. Kötü oldu. Kötü oldu. Asist sayısı çeviriyoruz. Ya bu sefer 76 bir Süper Kupayı bakalım kazanacak mıyız? Kazanamadım. Transfer mi olacaksınız bakalım? Kaptan seni seviyor ha.
Sindirimi kolay, lezzeti olay. Mercan laktozsuz labne.
Bir dakika. Tamam, geç. Gol sayımız. Gol sayımız çok gelir 12. Asist sayımız çok mu gelir az mı gelir bilmiyorum. Ama bence az gelir. Hep az geliyor. Bak 4 geldi az. Şampiyon kim bakalım? Trabzonspor hadi. Tam bu ne? Tam bunun da Keçiören gücü. Bakın resmen en küçüğü abi nasıl yaptın? Ona yenilmişiz. Dördüncüyüz. <laughs> Oğlum en küçüğü. Oğlum bu ne? 87 puanla birinci olmuş. Oğlum keçi örgü. Arkadaşlar çok komik bir video olacak. Trabzonspor lan bu. Ulusal kupa dedim. Konferans kupası hadi ne olur. Çok gelsin. 12. Ya 4'ten 20 bile kadar düştük ya.
Şu anda 3 beynim var.
Ve son 6 play off diye bir şey geldi. Konferans kupası gol sayısı az oldu. 2 75.
Ya orada küstüm arkadaşlar şişe mi dedim?